Elhamdülillah. Ve salatu ve selamu ala Resulillah. Ve ma cealehullahu illa büşra ve litatmeinne bihi kulubukum ve men nasru illa min indillah. İnnallaha azizun hakim. Sadakallahul azim. Cenab-ı Allah bu yardımı size bir müjde olsun, kalbiniz mutmain olsun ve yardım sadece Yüce Rabbimiz tarafından gelir. Evet, yardım sadece Allah tarafından hasıl olur. Şüphesiz ki Allah aziz ve hakimdir. Fe in kulte ila ma yerci'u damiru fi ve ma cealehu. Şimdi ve ma cealehu buradaki hu zamiri neye raci'tir? Yani ila ayyi şeyin yerci'u damir. Kultu ila kavli enni mumiddukum. Bu enni mumiddukum cümledir. Diyecek ki bu enne var ya, bu cümleyi müfret tevirine koyuyor. Sanki imdat, yani bir imdadikum. Yani ve ma cealahu, yani ve ma ceale imdadekum manasında. Li'ennel mana festecâbe lekum bi imdadikum. Yani dediğimiz gibi tevil etti. Fe in kulte fe fî men qara'a bil kesri. Peki kesre ile okuyanlar inni, o zaman inni olursa müfret tevirinde olmadı. O zaman zamir nereye raci olacak? Kultu ila kavli enni mumiddukum. Yani enni mumiddukuma innani inni mumiddukuma döner diyor. Liennehu mef'ulul kavlil mudmeri. Mudmer bil kavlin mef'uludur, mekuludur yani. Mekul kavldir. O zaman o da kavl manasında. Fe fi manel kavli. O zaman ne oldu? Kavl manasında oldu. Yani ve ma ceale hazal kavle. O kavl nedir? Enni mumiddukum yani. Yani inni mumiddukum. Yani bu sözü Cenab-ı Allah size bir müjde olarak kıldı yani. Bir müjde kıldı. Yani o kız zaten söylüyor ma cealallahu zalikel kavle, yani inni mumiddukum illa büşra. Peki ve yecuz en yerce ilel imdadillezi yedullu aleyhi mumiddukum. Ama dur caizdir ki mumiddukum'dan anlaşılan imdada da döndürebiliriz. Her iki kıraata göre de yani.
İlla buşra. Yani illa bişareten lekum bin nasri. Size yardım müjdesi olsun diye bunu ne yaptı? Bu imdadı kıldı. Kessekineti li Beni İsrail'e. Evet. Beni İsrail'e de sekineti indirdiği gibi. Sanki onun gibi yani bir benzetme yaptı burada. Yani ennekum istagastum, Cenab-ı Allah'tan yardım talep ediyordunuz. Ve tadarratum, ona yalvarıyordunuz. Liqilletikum ve zilletikum. Sayınız az olduğundan dolayı, böyle düşük bir durumda olduğunuzdan dolayı Allah'a yalvarıp duruyordunuz. Fekânel imdadu bil melâiketi bişâreten lekum bin nasri. Cenab-ı Allah'ın melekler ile size yardım eylemesi, yardım müjdesi sizin için oldu. Bir de ve teskine minkum, ve size bir sekinet oldu. Yani böyle telaşa kapılmadınız. Ve rabtan ala kulubikum, kalbinizi böyle pekiştirdi. Yani kalbinizden korkuyu giderdi. Ve men nasru illa min indillah yuridu ve la tahsabun nasra minel melaiketi. Zannetmeyin ki yardım meleklerden geldi. Hayır. Fe innen nasire huvallah lekum ve lil melaiketi. Sizin için de melekler için de yardımcınız sadece Allah'tır yani. Her şeyin, her gücün, kuvvetin kaynağı Yüce Rabbimizdir. Ev ya da böyle mana yapabiliriz. Ve men nasu bil melaiketi ve gayrihi minel esbabi ila min indillah. Cenab-ı Allah meleklerle ve diğer sebeplerle size yardım etmesi sadece onun katından gelir. Yani Allah müsebbibül esbaptır yani. Sebepleri de halk eden Yüce Rabbimizdir. Vel mensur men nasarahullah. Muzaffer kimdir? Allah'ın yardım ettiği kimsedir. İz yugaşşikumun nu'ase emaneten minhu ve yunezzilu aleykum mines semai ma'en liyutahhirakum bihi ve yuzhibe ankum ricze şeytan ve liyerbite ala kulubikum ve yusebbite bil akdam. Hani hatırla ki o vakti ki Cenab-ı Allah size bir uyuklamayı bürüyordu. Size bir emniyet olsun diye, yani huzura eresiniz diye. Korkudan emniyette olasınız diye. Şimdi burada biraz Zemahşeri ilmini konuşturacak biraz birkaç kıraate göre bu emaneteni manalandırmaya çalışacak.
İz yakşahum tabi ilk önce bu kıraata göre mana yapıyor. Yakşahum bir kıraat var. İz yakşahum bu bedelun sani min iz yaidukum. Şimdi bizim kıraatta iz yugaşikum'dur. Bir kıraatta iz yuğşikum kıraatı da vardı. Bir de iz yakşakum. Şimdi yakşakum'a göre fark etmez. Her üç kıraata göre de diyor ki ya bu iz yaidukum önceki ayetten bedel yapabiliriz. Ev mensub bin nasru ya da nasır mastardır. Ondan ne yapabiliriz? Ondan nasb edebiliriz. Yani Allah size yardım etti. İz yugaşikum nuasa. Ne zaman? Hangi vakitte size uykuyu bürüttüğü ya da uyku sizi bürüdüğü vakit Allah size yardım etti. Ev bima fi min indillah min ma'nal fiil. Yani istakarra, sebete gibi bir fiile de taalluk ettirebiliriz. Ev bi cealehullah, cealehullah da iz yugaşikum nuas. Ev bi idmari uzkur. En kolayı budur. Uzkur diyelim yani hatırla o vakti. Ve kuriye yugaşikum, bak dediğim gibi demek Zemahşeri'ye göre ilk o yakşakum dedi. Demek bir kıraate yugaşikum bir takfifi ve teşdidi yani yuğşikum yugaşikum. İki kıraate var demek. Ve nasbin en nuasa. Tabi ister yugaşikum ister yuğşikum olsa o zaman bu en nuas mef'ul olur, mensup olur. Ve damiru lillahi azze ve celle. O zaman yugaşikum yani Allah. Ve emaneten o zaman mef'ulun lehudur. Peki şimdi burada bir soru varid oluyor. Diyor ki mesela mef'ulun lehunun şartı vardı biliyorsunuz. Bu Şerhul Katır'da geçer İbn-i Hişam'ın ve diğer kitaplarda da geçiyor. Diyor burada şartlar yerinde değil. Çünkü diyecek ki yugaşikumun faili Allah'tır. Emanetenin de faili o eshabtır. Yani sahabelerdir, peygamberimizdir. Bak fail bunlar bir olmadı, müteahhit olmadılar failler. Şimdi onu tevil edecek. Fe in kulte ama vecebe en yekuna failul fiilil mualleli level illet vahiden. Yani failul fiilil mualleli ki Allah'tır. Efendim illet de sahabelerdir. Mesela emaneten ki sahabeler emin olsun. Kultu bela. Vaciptir. Fakat velakin lemma kana ma'na yakşakumun naas ilk önce kendi kıraatına göre yapıyor. Yani ten'asune emaneten, ten'asun emaneten o zaman ne oldu? Bak emaneten faili ten'asun yani siz uykuluyordunuz. Yugaşikumun faili Allah. Tamam. O zaman ten'asune emaneten bak emanetenin mef'ul nedir? Faillerle illet bir oldu. Çünkü emanetenin faili ten'asunenin failidir yani. O zaman sahabeler uyukluyordu. Ala enne nuasa vel emanete lehum yani lil eshab.
Vel mana istenasun emaneten bimana emnen, yani emnikum, yani siz böyle emniyette, huzurda olasınız diye Cenab-ı Allah size siz uykuluyordunuz yani. Ve minhu sıfatun leha. O zaman emanetenin sıfatıdır. O emniyet de Allah tarafından gelen bir emniyet. Yani öyle onun künhünü Allah bilir yani. Öyle büyük bir kutsi bir emniyettir yani. Çünkü Allah'tan geliyor. O yüzden minhu dedi. Allah tarafından gelen bir emniyet. Ey emaneten hasileten lekum minallah azze ve celle. Fe in kulte ve ala gayri hazil kıraati. Hani biz şimdi yakşakuma yaptık. Yakşakuma göre tenasune takdir ettik. O zaman mef'ulun lehu şartları yerine geldi. Peki yugaşikum ya da yuğşikum kıraatına göre nasıl yapmamız gerekiyor? Kultu yecuz en tekûnel emanetu bimanel imani. Yani o zaman iman manası olsa yani emniyet veren. Çünkü emniyet veren de Allah'tır. Yugaşikum fail de Allah'tır. O zaman fail de bir oldu. Ey yunaisukum imanen minhu. Evet. O zaman imanen Cenab-ı Allah yani ne yapıyor? Emniyeti veren Allah'tır yani. Amene yu'minu imanen, yani emniyet veren. Ev ya da ya böyle tevil ederiz faillerin bir olması için ya da yugaşşikum ya da yuğşikumun nuasa fetenasune emnen. O zaman burada gene bir o fiili takdir ederiz. Evet. O zaman gene ne oldu? Failler bir olmuş oluyor. Ya da diyecek ki fein kulte, başka bir şey şimdi söyleyecek. Hel yecuzu en yantasibe ala ennel emanete linnuasi lezi huve fa'lu yakşakum. Yani yakşakum kıraatine göre. Yani iz yakşakumun nuasu emaneten. Diyor biz emaneteni o fail, yakşakum faili nuas yaparsak o emaneten nuasa isnad edebilir miyiz? Der. Edebiliriz. İsnad mecazidir. Çünkü emniyette olan sahabelerdir. O uyku değil ki, uyuklama değil ki. Uyuklamanın emniyetin sahibi, yani emniyet, kime emniyet geliyor? Sahabelere geliyor. Uykuya emniyet gelmez ki. Ama o zaman isnatta mecaz var. Ey yakşakumun nuasu li emnihi. Evet. Yani uyku sizi bürüyordu. Böyle emin olduğundan dolayı, yani böyle huzurlu olduğu için. Halbuki uyuklamada huzur olmaz. Huzur sahabede olur. Yani ayete göre. Ala enne isnadel emni ila nuasi isnad mecaz. Hani isnatta mecaz vardı yani. Hani Yasin vel Kur'anel Hakim. Kur'an hakim değil, belki o Kur'an'ın sahibi hakimdir, hikmetlidir. Evet. Hani o tefsirde söylüyorlar. Belki Beydavi'de okumuştuk bu vel Kur'an Hakim'de de isnatta mecaz olduğunu söylemiştik. Farklı manalar da yapanlar var ama isnatta mecaz oluyor. Hani enbeter rabi'u el bakla. Hani bazen Telhiste okumuşsunuzdur belki, okuyanlar için diyorum. Diyor bahar bitkileri çıkar. Halbuki bahar bitkileri çıkarmaz. Bitki çıkaran Yüce Allah'tır. İsnatta mecaz vardır. Belki baharda bitkiler çıkardığından dolayı arada bir mulabese vardır. Bir alaka, ilişki vardır. O yüzden yani. Burada da o uykudan dolayı bir emniyet hasıl olduğundan dolayı o emniyeti uykuya nispet, uyuklamaya nispet edebiliriz. Uyuklama. Nuas yani uyuklamanın ilk başlangıcına denilir. Halbuki ve li ashabin nuasi alel hakikat. Hakikatte o nuasın sahibi ki o sahabelerdir, onlar içindir. Ev ya da ala ennehu enamakum fi vaktin, sizi öyle bir vakte Cenab-ı Allah uyuttu ki kana min hakki nuasi, o uyuklamanın hakkı nedir? Fi misli zalikel vaktil mehuf, bu korku vaktinde ve bunun benzeri yerlerde en la yukdime ala gışyanikum. Evet. Yani sizi bürümeye ne yapmazdı? Atılmazdı yani. Ne demek? Sizi bürümezdi. Çünkü insan korku halinde uyuklar mı? Uyuklamaz. Çünkü korku halinde insan tedirgin olur. Gözüne uyku girmez. Diyor, gözüme uyku girmedi yani. Bazen telaştan, panikten, korkudan dolayı diyor bu gibi vakitlerde uyku olmaması gerekirdi. Peki ve innema gâşiyekum emaneten hasileten minallahi levlaha lem yagşekum ala tarikati temsil vel tahil. Sizi bu ne yaptı? Uyuklama kapladı. Cenab-ı Allah'tan hasıl olan bir emniyetten dolayı. Levlaha, bu emniyet olmasaydı Cenab-ı Allah'tan hasıl olan lem yakşakum, sizi kaplamazdı. Demek ki Cenab-ı Allah tarafından bu geldi yani. Yani bu olmasaydı, Allah tarafından bu emniyet hasıl olmasaydı uyku, siz uyuklayamazdınız yani. Çünkü korkudan dolayı gözünüze uyku girmezdi. Da burada teşbih var. Yani istiare temsiliye var, tehiliye var. Şimdi burada zaten aşağıda söylüyor. Burada diyor, buraya bakarsın zaten burada kolay söylüyor zaten. Ala enne binel istiareti mekniyeti şebbehe nuasa bi şahsin talibin lil emni sümme hayyele enne insanun bi'aynihi haysu esbete lehu ala sebil istiareti tehiliyeti el emanete elleti ye min levazım şebebi. Çünkü emanet o insanın neydir? Lavazimidir. Uykunun değil. Burada zaten söylüyor. Kultu. Diyor fein kulte kultu la teb'udu fesahatul Kur'an an ihtimali diyor. Kur'an'ın fesahati bu ihtimalden uzak değildir yani. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de istiareler, istiare tehiliyeler, temsiller vardır yani. Ve lehu bu istiarenin, bu temsil ve tehilin fihi Kur'an'da benzerleri vardır diyor. Ve kad elemme bihi men kal. Yani buna değindi. Elemme bir şeye değinmek, temas etmek. Ne demiş? Yehabun nevmu en yaghşa uyunen tehabuke fehve neffarun şerudun. Evet.
Bak ne diyor? Yehabun nevmu. Uyku korkuyor. Halbuki uyku korkmaz yani, değil mi? En yakşa uyunan. Uyku gözleri bürümekten ne yapıyor? Korkuyor. Tehabuke. Uyunan tehabuke, yani senden korkan gözlere <laughs> uyku girmiyor yani. Feve nefarun şerudun. Evet. Bu tehabuke oyunun sıfatıdır. Oyunen tehabuke, senden korkan gözlere uykunun böyle kaplaması, uyku yani korkuyor ki senden korkan gözlere uyku kaplansın yani, çünkü o kadar ki senden korkuyorlar ki uyku <laughs> onlara girmiyor yani. Nefar mübalağa min nefereti dabet yani. Şerut da min şeredi yani musta'sen böyle serkeş diyoruz yani böyle asi. Ve dem fi nev ibaret vel ma'na yakhafu nevmu diyor, uyku korkuyor en yedhule ayne a'daike. Düşmanların gözüne uyku girmekten korkuyor. Fe lizalike işte diyor uyku bundan dolayı neffarun şerudun böyle firar ediyor, kaçıyor böyle bir türlü o düşmanların gözüne girmekten firar ediyor. İsyan ediyor yani, girmiyor yani. Ha, demek ki beytte de öyle geliyor. Dur beytte bu Zemahşeri bu beyti söylemiş. Temsil. Evet. Ve kuriye emneten biz kunul mimi. Biz emaneten okuduk bizim kıraatta. Ve naziru emine emaneten hayye hayaten ve nahvu emine emneten rahime rahmeten. Bu demek hem emaneten de var, emneten de var, rahmeten gibi, ondan sonra hayaten gibi. Aslı hayyetendir Allah alem. Elal olmuş, hayaten olmuş yani. Vel mana. Peki mana nedir? Enne ma kana bihi minel havfi. Onlarda bulunan bu korku kâne yemnehu minen nevmi. Onları uyumaktan engelliyordu. Felemma tem'enallahu kulubem. Allah Teala tem'ene yutam'inu tem'eneten tumanineten. Allah onların kalbini yatıştırdığında ve emmene onlara emniyet verdiğinde rakadu uyudular. Ve an İbni Abbas radıyallahu teala anhuma en nuasu fil qitali emanetun min Allah. Diyor savaşta uyumak, uyuklamak Cenab-ı Allah'tandır bir nimet olarak. Ama ve fis salati vesvesetun mine şeytan. Ama namazda uyuklamak şeytandan bir vesvesedir. Yüce Rabbim bizleri şeytanın şerrinden, vesveselerinden muhafaza eylesin. Burada kalalım. Ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin.